İstanbul'da açılan emlak fuarı konut almak isteyenleri ağırlıyor. Fuarda yeni projeler de görücüye çıkıyor Yunan adalarındaki evlerde.
Avrasya Emlak Fuarı'nda İstanbul'da yapımı süren konutların yanı sıra Yunan adalarındaki daire ve villalar da satışa çıkıyor. Fuarda Rodos, Mikonos, Santorini gibi Yunan adalarından ev almak mümkün. Yunan adalarındaki evlerin fiyatları 250 bin euro, yani yaklaşık 500 bin liradan başlıyor. Rodos adasındaki bir malikanenin fiyatı ise 4 milyon euroya kadar çıkıyor.
Rodos'u düşünüyorum daha çok. Teknemiz var Göcek'te. 1,5 saatte gidiyoruz Rodos'a. Yani seviyoruz da orayı. Yaşanabilir diye düşünüyoruz.
Yunanistan'daki fiyatların buraya göre daha cazip olduğunu düşünüyorum.
Ve İstanbul'daki yeni konut projeleri. Fuarda satılan en ucuz daire 54 bin liradan başlıyor.
Fuara özel sıfır peşinat, ara ödeme olmadan 120 aya kadar taksitlerle daire imkanı sunuyoruz. Şu an 54 binden 1+0 dairelerimiz başlıyor. Bu 46 metrekare.
Özellikle ödemelerde dörtte birini nakit alıyoruz. Geri kalanı 10 yıla kadar çeşitli bankalardan kredilendiriyoruz. Faiz oranları bu aralar çok uygun biliyorsunuz.
Yeşilköy CNR'daki fuar 20 Şubat akşamına kadar açık kalacak.